Merhabalar, yeni bir gezi videosuyla daha beraberiz. Bugün Kamboçya'nın Siem Reap şehrindeyim. Bu şekilde suyun üzerine evlerini yapmışlar. Bye bye. <laughs> 2 dolar, 2,5 dolara birçok farklı yemek çeşidi var. Evlerin kiraları 60-70 dolar, 150 dolara bir ay boyunca yaşayabiliyorsunuz. Selamünaleyküm. How much? $1. $1. <laughs> Ya bir dolar değil tabii ki suyun fiyatı ama burada <laughs> normal şimdi pazarlığa falan gerek yok. Yani 100 dolar dese <laughs> o küçük kız yani verilir suyu için. Merhabalar, yeni bir gezi videosuyla daha beraberiz. Bugün Kamboçya'nın Siem Reap şehrindeyim. Bir aylık Tayland yolculuğunun sonunda artık Kamboçya'ya geçtim. Otobüsle sınırdan vize alabiliyorsunuz ya da uçakla geldiğinizde özellikle Türk vatandaşları 35 dolara ya da baht olarak da ödeyebiliyorsunuz eğer Tayland'dan geliyorsunuz. 1300 bahta 4-5 dakika içerisinde vizenizi alabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir sorunsuz bir şekilde bu tarafa geçtim. İlk izlenimlerim Tayland'a göre daha ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Hani genel fiyatlar düzeyi Tayland İstanbul'dan %10, %20 kadar ucuzken burada bu seviye artık %40'a geliyor. Yani bazı ürünleri Türkiye'de aldığımızın yarı fiyatına alabiliyorsunuz. Yani o açıdan biraz daha avantajlı diyebilirim. Şimdi bu şehir tapınaklarıyla meşhur. Çok büyük, dünyaca ünlü, dünyanın en büyük tapınaklarına sahip. Hani o sebeple biraz daha ünlü. Yoksa tapınakların haricinde genelde ufak, küçük bir şehir Siem Reap şehri. Hani turistik açıdan tapınakların dışında şehir merkezinde başka bir alan yok. O yüzden biz de ağırlıklı olarak tapınakları gezeceğiz. Burada bir diğer konu da Müslümanlar Kamboçya'da %5'e yakın Müslüman var ve bu Müslümanları siz görebiliyorsunuz. Ezan sesi sürekli olarak geliyor. Hani günde 5 vakit. Dolayısıyla camileri de beraber inceleyeceğiz. Şimdi ilk geldiğimiz yer bu arkamda gördüğünüz camiye geldik. İçeriği de göstereceğim size. Yani birazdan ezan okunacak. Ezan sesini de beraber dinleyeceğiz. Asya seyahatlerinin olmazsa olmazı yine motosiklet kiraladık. Galiba bu benim bu geçtiğimiz bir ay, 1,5 ay içerisinde 10. motosikletim olabilir. Yani çok keyifli, eğer bir motosikletiniz varsa her yer size çok yakın. Yani dolayısıyla ben <laughs> camiye de motosikletle geldim. Şimdi motosikleti ve caminin içeriğini biraz göstereyim. İşte bu motor benim motorum. Günlük burada 8 dolara bu motoru kiralayabiliyorsunuz. 8 dolar 10 dolar arası değişiyor motorun büyüklüğüne bakarak. Selamünaleyküm. I can. Thank you. <laughs> Selamünaleyküm.
You are Muslim, huh?
I am Muslim.
But she not Muslim, but she have friend Muslim in Japan.
Ah, okay. You are from Japan?
She want, She like
Okay. I am from Turkey, Muslim. Muslim.
Ali.
Yeah, what's your name?
Muhammad Ali.
Muhammad Ali. Ah, <laughs> the boxer one. Ah, Emre.
Yeah, my name is Ari.
Ayseri.
Yeah, Muslim people.
Okay. 5 minutes left, right, for the noon pray?
Yeah.
Ah, okay.
5ដង
Okay. <laughs> Abimiz caminin temizlik işlerini hallediyormuş. Şöyle işlemeleri göstereyim yukarıdan. Yani bu bölgenin lokal bölgesel insanı, yani Müslüman olsun olmasın, gerçekten bir misafir geldiğinde, dışarıdan birisi geldiğinde gerçekten hürmet gösteriyorlar, saygı duyuyorlar ve hani ellerinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yani sadece Müslümanlara ya da şeylere özgü bir durum değil. Ama burada da sonuç değişmedi yine, yani gayet kibar bir şekilde karşılandık. Birazdan da ezan başlayacak, yaklaşık 30 saniye sonra bunu da beraber dinleyeceğiz. Şöyle ufak köyler. Hello. Şimdi öğle namazı bitti. Yani şöyle söyleyeyim, namaz kılma alıştırdık. Normalde hani Şafii Fenerler nasıl namaz kılıyorsa ya bence birebir aynı. Hani İran'daki gibi böyle keskin farklar yok. Bir Şafii camisinde ya da Diyarbakır'da siz böyle <laughs> namazı kılıyorsanız muhtemelen çok da bir şey hissetmeyeceksiniz. Çünkü Şafii mezhebindeki farklılıklar var hani Hanefi'ye göre. Yani Türkiye'ye göre sadece %5, %6'lık bir fark var diyebilirim. Şimdi yoluma devam ediyorum. Diğer alanlara da beraber bakacağız. Şimdi motoru buraya park ettim. Birazdan şu yukarıdaki izleme alanına çıkacağız beraber. Şöyle göstereyim. Şuradan beraber yukarıya çıkacağız ama bayağı uzak. <laughs> Şu tepede bir izleme alanı var. Bir de evet, ufak bir tapınak varmış. Ona bakacağım. Onun öncesinde şuradan içecek bir şeyler alsam iyi olur. Çok susadım. Hi. Hello. How much?
2500 riel.
500 riel.
2500
Ah, 200. <laughs> Okay.
Şimdi tepeye kadar <laughs> çıktık. Bayağı yorulduk ama <laughs> hani yine çok net bir manzarası yok. Ağaçlar kapatmış. Ama bizim gideceğimiz yeri gösterebilirim. Şuradaki köylere gideceğiz. Suyun içerisindeki evler. Hani buradan biraz gözükmesi zor. Buradaki temple da ücretli. Buraya sonra geleceğim. Çünkü bir biletle hepsine gireceğim. Yani 5 tane yakın büyük temple var. Bilet alıyorsunuz. Bir günlük ya da 3 günlük de alabilirsiniz. Hani bir günde bitmesi zormuş. Yani çok fazla var. Çok koştura <laughs> koştura gezmeniz gerekiyor. Hani o yüzden ben şimdi temple'ı sonraya bırakıyorum. Şu köyü görmeye beraber gidiyoruz. Köyde görüşürüz. Dün bahsettiğim Kur'an kursu burası. Dün geldiğimde hani ezan sesini duydum. Baktım şurada ufak çocuklar bir tane tahtanın önünde hocaları işte Arapça eğitim veriyordu. Kur'an eğitimi veriyorlardı. Bugün muhtemelen kapalı ya da erken gelmiş olabilirim. Şimdi köye doğru ilerliyoruz. Kur'an kursundan hemen 50 metre geriden şu yoldan içeri girdik. Şimdi buradan böyle devam edeceğiz. Yani şu an denize daha 50 kilometrelik mesafe var. Hani bir tane nehir denize doğru gidiyor. Bu da nehrin kenarındaki su birikintileri. İnsanlar bu şekilde suyun üzerine evlerini yapmışlar. Evet, çocuklar serinlemek için suya giriyor. Hı. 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 Hello guys. <laughs> Bakalım buradan devam edeceğiz ama suyu nasıl geçeceğiz? Merhaba. <laughs> Allah, buraya geçeceğiz. Motorla geçtiğine <laughs> göre biz de yürüyerek geçebiliriz. <laughs> Ayaklarımız kirlenecek ama olsun. Düşmeden geçmeye çalışacağım. İnşallah düşmeyiz. <laughs> Islanmayı geçtim. Evet, köpek de bize yol gösterecek. <laughs> Hadi bakalım. Bismillah gidiyoruz. Yani su bile sıcak gerçekten. Mümkün mertebe <laughs> yavaş geçiyorum. Şöyle göstereyim. <laughs> Bu su durumundan galiba köpek bile rahatsız biraz. <laughs> Evet, şimdi bu ayaklarla yürümek biraz daha zor olacak ama olsun. Bir yerde yıkarız.
Şuradan tekrar ana yola çıkabiliriz. Hani az çok evleri size gösterdim. Bye bye. <laughs> Evet, burada köyde yaşayan kızlar da bizi görünce şaşırdılar. Evleri burası. Gerçekten sıcak. <laughs> Görüyorsunuz halimi. Geçerken o köyde yaşayan iki küçük kız hani <laughs> gördü. Yabancı olduğu için herhalde hani ilgilerini çekti. Öyle bir tokalaştık, merhabalaştık. Gerçekten çok güzel, <laughs> çok tatlı, özellikle ufak çocuklar. Hani kız olsun, erkek olsun. Hani gerçekten çok şeker, çok tatlılar. Çak. <laughs> Bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs> Kız ne çok paran var senin. <laughs> Maşallah. Evet, çocuklar da hani gördüğümüz zaman hep ilgi duyuyor yabancılara. Ben şimdi geldiğim yoldan geri gideceğim. Şuradan bir su alayım ya. <laughs> Bak güzel pazarlama stratejisi yaptım. <laughs> Hello. Water? Water? Sell water? Heh. Okay. How much? $1. <laughs> $1. Okay. Thank you. Thank you. Bye bye. <laughs> $1. <laughs> Ya bir dolar değil tabii ki suyun fiyatı ama burada <laughs> normal, şimdi pazarlığa falan gerek yok. Yani de bir katkı olsun. Normalde suyun fiyatı hani yarım dolar, işte 30 sent falan. Burada artık mahrumiyet <laughs> bölgesindeyiz. Bir nevi normal 1 dolar olmasa. Yani 100 dolar dese <laughs> o küçük kız yani verilir suyu için. Hello. Bye bye. <laughs> Bu biraz daha şaşkın <laughs> yabancıladı. Ya inşallah buradaki insanlar da hani buradaki küçük çocuklar gelecekte çok daha iyi şartlarda yaşam sürerler. Daha iyi yerlerde olurlar. Gerçekten zor yaşam, hani gördüğüm kadarıyla gerçekten zor, özellikle böyle <laughs> alanlarda yaşayabilmek. Yani inşallah umut ediyorum gelecekte bu çocuklar da iyi yerlerde kaliteli hayatlar yaşam imkanına sahip olurlar. Şimdi motorumuzun yanına geldik. Yine yolculuğumuza devam ediyoruz. Merhaba. Hello. <laughs> Merhabaya çok iyi alıştım ben, burada her yerde söylüyorum. Bilmiyorum, belki bir süre sonra öğrenir herkes.
Şu an balıklar benim ayaklarımı yiyor. Şimdi burada hem oturuyorsunuz, 3 dolar bir de içecek veriyorlar. Bir saat boyunca sizin <laughs> ayağınızdaki derileri balıklar yiyor. Yani gıdıklıyor, hafif sanki acıtıyor gibi de ilk başta biraz zorlandım. Şimdi alıştım, bilmiyorum, bakalım. <laughs> İnşallah faydası oluyordur. Ama bayağı gıdıklanıyorum. Şimdi burada elektrik işçileri de yemek yiyor. Eğer onu da gösterebilirsem. Şöyle derenin kenarı burası. Abimiz yemek hazırlıyor. Hello.
Hello. Good. Hello.
Yani gerçekten çok kibar insanlar. Yani şu zamana kadar olumsuz ya benim videomu çekme, şunu yapma. Hani burada hiç denk gelmedim. Hello. Hello. Yani hiçbir şekilde bir sorun ya niye çekiyorsun demiyorlar. Yani o da çok güzel bir şey. Bu insanlar açısından çok iyi bir şey. Şimdi Siem Reap'in gece pazarına geldik. Pazarı biraz inceleyeceğiz. Siem Reap şehir merkezi aslında çok büyük değil. Hani gayet küçük diyebiliriz. Dolayısıyla hani gece merkezindeki büyük tapınakların haricinde aslında şehrin merkezinde çok fazla turistik bir alan yok. Bir iki tane ufak müze var sadece. Bu pazarı beraber gezeceğiz. Çok büyük değil. Yani muhtemelen 10-15 dakika içerisinde bitireceğiz. Ben daha önceden içinde bulundum. Hani yine garip ilginç şeyler var. Onları da size göstereceğim. Şimdi arkamda herhangi bir dükkandan şehir içerisine girebiliyoruz. Şimdi içeriye giriyoruz. Hello, hello. And thank you, just looking. Thank you. Şimdi buradaki lokal restoran sahipleriyle konuştuğumda şunun farkına vardım. Covid sonrası o krizi hala atlatabilmiş değil turizm sektörü, özellikle Kamboçya'da. Tayland biraz daha hızlı atlatmış bu süreci ama Kamboçya hala yani Covid öncesi döneme göre normalde yılda ortalama aldığı 5 birimlik turist sayısı bir birimde hala devam ediyor. Hala onu düzeltilmiş değil. Dolayısıyla akşamları işte dışarıda gezerken, restoranlarda gezerken hala bu eksikliği, düşüklüğü görebiliyorsunuz. Dolayısıyla hani özellikle tuk-tuk şoförleri ya da satıcılar çok daha istekli çünkü turist sayısı az olduğu için hani satış yapmak zorundalar. Dolayısıyla hani dolaşırken çok fazla bunu ister misiniz, bunu alır mısınız diye duyuyorsunuz. Ya da tuk-tuk'a ihtiyacınız var mı diye. Şimdi burada şöyle bir kuaför salonu, onu göstereyim. Yani hanın içerisinde açık cam çerçeve yok, biraz sanki farklı diyebiliriz. Da bakın burada da var.
Ya burası bir ya da 1,5 futbol sahası büyüklüğünde. Hani üstü kapalı bir alan. Tam ortasında meyve, sebze ve et satışı var. Yani kenarlarında daha çok turistik malzeme, yani züccaciye ürünleri de var. Şöyle göstereyim. Yani Kamboçya'nın ekonomisi tamamen tarıma dayalı. Tarım haricinde herhangi bir fabrika, hani üretilen bir ürün yok. Turizm ve tarımdan oluşuyor diyebiliriz. Dolayısıyla ekonomileri de çok daha sınırlı. Tayland kadar turistte de bu kadar başarılı değiller. Hani Tayland bu turizm alanında gerçekten bu Asya bölgesine domine ediyor. Dolayısıyla biraz daha zayıf diyebiliriz ekonomik olarak Kamboçya'nın durumu. Şöyle yakalanmış yengeçleri görebiliyorsunuz. Ufak bir bakkal dükkanı <laughs> yine hanın içerisinde.
Sorry.
Okay. Sorry. Bakın şöyle pilav üstü yemek çok yaygın. Pilavın üzerine işte tavuk oluyor, sosis oluyor. Hani pilav üstü <laughs> yaygın. Burası da kasap bölümü. Şöyle kulaklarından kafasına kadar bir domuz tüm parçalarına ayrılmış. Domuzun ayakları aslında kelle paça yapmak için <laughs> kullanılıyor olabilir. Kamboçya'da elektrik hani çok yaygın olmadığı için özellikle köy bölgelerinde ya da çok sulak alanlara elektrik hani biraz daha zor gittiği için ya da böyle ortak pazar alanlarında yine elektrik sıkıntısı olduğu için buz çok aktif kullanılıyor. Yani sokakta dolaşırken etrafta buz kesenleri görüyorsunuz. Yani bu hizmeti veren işte şirketler her gün düzenli olarak sabahtan buzları getirip yemeklerin üzerine koyuyorsunuz daha muhafaza edebilmek için. Ya da yiyecek içeceklerin içine koymak için o buz biraz daha ayrı. Filtreden geçiriliyormuş onlar hani sorduğumda. Dolayısıyla yiyecek içeceklerin hepsine de bir restorana gittiğinizde mutlaka buzla geliyor. Hani bir alışkanlık aslında. Çünkü soğuk olmadığı için içecekler bu soğutma işlemi buzla yapılıyor. Yani şöyle ufak bir lokal restorandan yemek fiyatlarını size göstereyim. Yani 2 dolar, 2,5 dolara birçok farklı yemek çeşidi var. Yani burada şaşırdığım olaylardan bir tanesi de mesela bu motosikletin yanında ufak bu tuktuklar var. O sokak yemeklerinin yapıldığı. Ya küçücük, belki 2 metrekareden daha küçük bir mutfak alanı var. Adam motosikletin üzerinde. Ama o kadar çok çeşitli farklı yemek yapabiliyor ki. Hani menüsünü gösteriyor. Belki 20 tane ürün var. Bu 20 ürün de o küçücük alanda yapabiliyor bir şekilde.
Yani şöyle motorların arkasında aslında çok geniş, yani motor nasıl çekiyor diye düşüneceğimiz aslında arkada eklentiler oluyor, römorklar. Hani bu yine bir şey değil. Bunun belki ben 3 katı büyüklüğünü gördüm. Yani hayret ediyorsunuz nasıl bir tane motosiklet bu kadar geniş bir şey çekebiliyor. Hani hemen hemen taşımacılık, insan taşımacılığı, işte yük taşımacılığı, hemen hemen her şey bu tuktuklarla yapılıyor. Hatta ben hiç ambulans görmedim. Diyorum acaba ya bir ambulans görsek o da mı tuktuktan yapılmış olacak? <laughs> Çok az araba var ve her şey tuktukla. Burada bir iki tane tuktuk şoförüyle konuştum. Yani ortalama kazançlarını sordum. Hani sezonunda eğer sezon iyi ise dedi ki aylık 250-300 dolar gibi bir kazanç elde edebiliyoruz dedi. 300 dolar gerçekten burada hani özellikle bölge insanı için hani gerçekten çok değerli bir para. Bununla siz kesinlikle yaşayabiliyorsunuz. Yani özellikle hani lokal insanların yaşayabileceği düzeydeki evlerin kiraları 60-70 dolar olarak duydum. Hani daha 7-8 yıldır yaşayan bir İngiliz vatandaşından hani duyduklarımı aktarıyorum. Çok rahat bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. Genellikle de hani eğer odaları paylaşırsanız başka birisiyle sizin aylık kiranız 30 dolara düşüyor. Eğer yiyecek içeceği de hani kendiniz yapıyorsanız aylık 10 dolar gibi bir yiyecek içecek alışverişiyle kendinizin pişirdiği durumda yani 100-150 dolara bir ay boyunca yaşayabiliyorsunuz. Hani bunu aileye çevirdiğimizde hani 250-300 dolara belki bir aile rahatlıkla diyemeyeceğim ama hani buranın standartlarına göre yaşayabiliyor. Dolayısıyla tuk tuk şoförünün söylediği şey tam denk geldi. Dolayısıyla 300 dolar burada yeterli bir para yaşamak için. Ya turistseniz eğer tabii ki daha çok geziyorsunuz, daha çok harcıyorsunuz. Sizin için bu maliyetler biraz daha yüksek oluyor ama yine de Türkiye'de turistik olmayan bir bölgede yaşamaya göre hala ucuz diyebilirim. Yani motosikletler inanılmaz fazla. Hani burada motosiklet kiralayabiliyorsunuz. Günlük 7 dolara, 8 dolara tuk tuk şoförü abimiz. <laughs> Buraya gelirseniz, Asya'ya gelirseniz yani mutlaka ve mutlaka motosiklet kiralayın. Yani ben hiç motor kullanmamıştım, bahsetmiştim daha önceden. Ama burada alıştım, artık vazgeçemiyorum. Yani hayatımdaki eksik olan tek şey motormuş diyebilirim. O derece hoşuma gitti. Ya özellikle burada sizin her şeyiniz oluyor motor. Çok hızlı bir şekilde, çok ucuz bir şekilde her yere gidebiliyorsunuz. Şimdi Kamboçya'nın Starbucks'ına geldik. Cafe Amazon. Yani burada Starbucks da var ama Starbucks'a göre fiyatlar yarı yarıya diyebilirim. 1 dolara, 1,5 dolara kahve alabiliyorsunuz. Ben şöyle içeriği de göstereyim. Gayet başarılı. Ben de 5-6 gün buradan çalıştım. Hello.
Yani kahvesi de gayet başarılı. Mutlaka. Yani Starbucks mı, Cafe Amazon mu? Cafe Amazon kesinlikle. Şimdi akşam bu cadde boyunca komple bu şu tuktuklardan yani el araba, seyyar satıcılardan oluşuyor. Şu arabalardan 200 tanesini görebiliriz. Hani yine ağırlıklı turistlere hizmet veriyorlar. Lokaller de yiyor ama genelde turistler tüketiyor. Çünkü hani 1 dolara, 1,5 dolara yemek yiyebiliyorsunuz burada. Ama yine bu 1,5 dolar lokal insanlar için biraz yüksek. Hello, how much is one?
3,000 riel.
3000 rial. Okay, may I have one? Yani 75 sente muz kızartması yiyeceğiz. Ben de daha önce hiç yememiştim. Bakalım şimdi 3000 riyal verelim. Ablam böyle kesiyor muzları. Yani üzerine bir şey döktü ama hiç, yani mısır da geliyor. Vallahi çok iyi. No, no, no need. I will eat here. Okay. Thank you, Akun. Şimdi vallahi ben de tadını çok merak ediyorum. Abim bize oradan yer açtı. Thank you.
By the river? Yeah. It's on the river here. Middle.
Şimdi kızarmış muzumuzu yedik. Yani şöyle söyleyebilirim. Kızartıldıktan sonra hani şeker kısmı hani yok oluyor galiba. Çünkü hiç şeker tadı almıyorsunuz. Bir nevi böyle bir kızartılmış bir ekmeğe dönüşüyor diyebilirim. Hani gerçekten farklı bir tadı var. Hepsini bitiremedim. Hani bizim çok damak tadımıza bence hitap etmiyor. Kamboçya'ya gelmeden önce özellikle Tayland'da biraz güvenlikten dolayı hani çok şey duydum. Hani ya dikkat edin işte şöyle oluyor böyle oluyor. Ama buraya geldiğimde hani ne bir duydum hani ne de bir denk geldim. Dolayısıyla hani sorduğumda buradaki bölgesel insanlar ya Tayland'da böyle böyle diyorlar, var mı bu işin aslı? Hani dedikleri ya Taylandlılar genelde turistlerin buraya gelmesini istemiyor. Paranın Tayland'da kalmasını istiyor. O yüzden böyle kötü hikayeler uyduruyorlar diyorlar. Ama hani benim de gördüğüm ya da duyduğum diğer turistlerden dinlediğim aslında bahsedildiği abartıldığı kadar bir durum yok. Hani tabii ki dünyanın her yerinde buna İstanbul'da dahil turistler için tabii ki dikkatli olmak lazım ama abartıldığı kadar bir durum yok. Ülkenin para birimiyle ilgili şunu söyleyebilirim. 4100 riyal 1 dolara denk geliyor. Genelde gittiğiniz her yerde dolar olarak da söyleniyor. İşte anlık olarak riyale çevirmesini isteyebiliyorsunuz. Yani iki para birimi de aktif olarak kullanılıyor. Şöyle bir trik var, ondan bahsedeyim. Eğer siz dolarınızı önce dövizciden bozdurursanız ve riyal olarak harcarsanız aslında daha uyguna denk geliyor. Çünkü lokal mağazalar genelde doları 4000 riyalden çeviriyorlar ama siz kendiniz dövizcide 4100 riyalden çevirebiliyorsunuz. Dolayısıyla paranızı dolar olarak çekip bir dövizciden, büyük bir dövizciden bozdurursanız %3, %4 gibi bir avantaj elde ediyorsunuz. Doğrudan dolar olarak Ödemek yerine. Ve buradaki bütün ATM'lerde dolar olarak da çekebiliyorsunuz. Ben mesela 500 dolar için 9 dolar gibi komisyon ödedim. Bence gayet makul. Hani buradan diğer ülkelere bile geçecek olsanız hani buradaki ATM'lerden hani %1 gibi düşük bir komisyonla dolar olarak çekip yani ister burada harcayıp ister yani dışarıda harcayabiliyorsunuz. Ama eğer sadece 100 dolar çekerseniz bu sefer %5, 5 dolar gibi bir komisyon oluyor. Dolayısıyla hani 400-500 dolar çekmeniz daha avantajlı olacak. Hello.
Hello, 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 hello.
Hello.
I hello with the camera.
<laughs>
Hello, hello. I am the driver tuk tuk in Siem Reap.
Okay. <laughs> Thank you.
Okay. Thank you.
Bye bye.
Bye. <laughs>
Tuk-tukçu abilerimiz yani sezon aslında sezon başladı ama hani o az önce bahsettiğim Covid sonrası henüz turizmin tam olarak gelememesinden dolayı birçok restoran, birçok bar kapatmış. Bazıları tekrar turizm sezonun canlanmasını bekliyor. Şimdi buraya yeni bir havalimanı yapıldı. Artık daha büyük uçaklar iniş yapabilecekmiş Siem Reap'e. Havalimanı hazır ama henüz aktif olarak uçmaya başlamadı Avrupa'dan doğrudan. Genelde Kamboçya aktarmalı olarak ya Tayland'a, Bangkok aktarmalı olarak geliniyor ama yakın süreçte özellikle Covid'in etkisi daha fazla arttığında hava yolları da artık Avrupa'dan doğrudan buraya uçmaya başlayacakmış. Birçok restoran, birçok bar sahibi umutla bu şeyi bekliyor. Büyük hava yollarının direkt uçuş yapmasını bekliyor Avrupa'dan Siem Reap'e, Kamboçya'ya. Çünkü Bangkok üzerinden aktardığın zaman turistler Tayland'da bir süre kalıp tatillerinin büyük kısmını orada bitirmiş oluyorlar. Ki bence de ihtiyaç var. Tayland'a göre buranın fiyatları çok daha uygun diyebilirim. Yani 1 dolara, 2 dolara gecelik hani hostellerde kalabiliyorsunuz. Hani güzel hostellerde 3-4 dolar, hani 5 dolara gerçekten çok güzel hostellerde kalabilirsiniz. Otel fiyatları da hani 10 dolara orta seviye ya da başlangıç böyle en düşük seviyeden başlayabilirsiniz otel için. Eğer kendinize ait bir oda olsun istiyorsanız. Hani otellerde güzel kalınabilir oteller 20 dolara gerçekten güzel kaliteli yerlerde kalabiliyorsunuz. Tabii yukarıya doğru bir sınır yok. Çok daha lüks yerler, çok daha yüksek fiyatlara onlar da tabii ki mevcut. Yine bölge insanlarından öğrendiğim bir bilgi. Kamboçya insanı çok daha muhafazakar, özellikle Siem Reap bölgesinde. Buradaki tapınaklardan dolayı özellikle Siem Reap'e ciddi oran daha muhafaza etmek istiyorlar. Özellikle hani Pattaya'daki gibi, Tayland'ın bazı bölgelerindeki gibi her şeyin serbest olduğu bir bölgeden ziyade yine kültürlerine muhafaza edecek. Yani buranın kutsallığına bozulmasını istiyor bölge insanı. O sebeple Siem Reap bölgesinde Kamboçya'nın diğer bölgelerine göre daha sınırlı. Hani biraz daha sınırlı diyebilirim ama diğer bölgeler daha serbest. Yani bu bilgiyi de paylaşmış oldum.
Şöyle yemek fiyatlarını size göstereyim. Yani 2 dolar, 2,5 dolar, 3 dolar. Birçok farklı yemek var. Şu içecekler genelde 1 dolar. Mango, taze sıkılmış mango ve diğer hemen tüm içecekler. 1 dolar 25 sent ama hani 1 dolar diyebilirim ben fiyatına. Burası biraz daha pahalı bu kısım. Şimdi Siem Reap'in gece pazarına geldik. Burada sayısız tuk tuk yemek satıyor ve sayısız çeşitlilikte yemek bulabileceğimiz bir yer. Hep beraber inceleyeceğiz. Gece geç saatlerde daha aktif oluyor. Gündüzleri çok az sayıda yemek satılıyor şu an bu nehrin kenarında. Ama akşamları özellikle hem turist hem de yerliler için yani birçok çeşit yemek satılıyor. Bir nevi bir restoran kuruluyor. Şimdi beraber başlayacağız. Burası sokağın tam başı. Şu kadar küçük bir alanda bakın şuradaki tüm çeşit yemekleri yapabiliyorlar. Takdir etmemek bence elde değil. Hani alanın verimli kullanılması açısından bence en iyi örnek burası. Yani şu yemeklerin hepsini buradaki ablamız yapabiliyor. Fiyatları da görüyorsunuz. 1 dolar, 1,5 dolar, 1,5 dolar. Yani bu fiyatlara şu küçücük alanda yapabiliyorsunuz. Burası da sandalyelerin olduğu yer. Orada gördüklerinizin biraz pişmiş bir kısmı. Siz sipariş ettikten sonra biraz daha pişirip hani hızlı bir şekilde servis ediyorlar. Yani yine burada da Tayland'da olduğu gibi motorunuzu park edin. Hani kaskı falan <laughs> bırakın. Yani ne bir alan oluyor ne bir hani tenezzül eden oluyor, öyle söyleyeyim. Yani birçok kişi motoru böyle bırakıp kaskı bırakıp gidiyor. Yani ben de aynısını yaptım. Ya şu zamana kadar hiçbir turistten de duymadım. Bıraktım kask alanında. İşte kaskımı bulamıyorum. Şimdi Siem Reap Nehri üzerindeki yüzen evlere geldik. Burası motosikletle 15-20 dakika. Yani Siem Reap merkezinden. Hala Siem Reap olarak geçiyor tabii ki. 10-15 dakikayla motosikletle gelebiliyorsunuz. Şimdi evlere beraber bakacağız. Yani kiliseden tutun da bakkala kadar <laughs> tüm şeyler var bu <laughs> evlerin üzerinde. Genelde şöyle biraz daha yaklaşacağım birazdan. Yani şu varillerin üzerine kuruluyor bu evler. Burası nehrin başlangıcı, hani biraz daha baraj gibi aslında. Köşelere düzenlenmiş nehrin başlangıcı. Burada denize gidiyor, yaklaşık bir 30 kilometre sonra denize dökülüyor. Bir gezimizin daha sonuna geldik. 3 hafta içerisinde Siem Reap'te gezdiğim, gördüğüm yerleri sizinle paylaşmaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.